Sonunda aksiyonlu bir şeyler izleyebildik. O yüzden bu bölüm sevindirdi. Öncelikle şunu belirtmeden geçmeyeyim. Güç yüzüklerini sadece negatif yönde eleştirenlerden veya dizi efsane olmuş kafasında olanlardan değilim. Sevdiğim ve sevmediğim şeyleri lore ve kendi zevklerime göre eleştiriyorum ve yorumluyorum. Kitaplardan ve üçlemeden göndermelere de değiniyorum. Haberiniz olsun. Detaylarla ve teorilerle sahne sahne güç yüzüklerinin 6. bölümünü incelemeye başlayalım. 5. bölümden bildiğimiz gibi Adar ve Orklar gözetleme kulesine saldırmak için yola çıkmıştı. 6. bölüm ise Adar ile Orkların gözetleme kulesine varmasıyla başlıyor. Burada Sauron'u destekleyen insanlardan olan Waldrek'i de görüyoruz. Anlaşılan Adar'ın güvenini kazanmak için Theo'nun arkadaşını gerçekten de öldürdü. Gözetleme kulesinin boşaltıldığını ve orklar için tuzak kurulduğunu öğreniyoruz. Arondir ise planladıkları gibi gözetleme kulesini yıkıyor ve kule orkların üzerine düşüyor. Böylece güneyli insanlar az da olsa zaman kazanmış oluyorlar. Kuleyi yıkma fikrini ben şahsen akıllıca buldum. Çünkü bu köylü insanların sadece dövüşerek tek başlarına orkları yenme ihtimali neredeyse hiç yok. Tuzak kurarak zaman kazanmaları daha mantıklı bir karar olmuş. Orta dünyaya yelken açan Nümenor askerlerine geldiğimizde Isildur'un annesinin boğularak öldüğünü öğreniyoruz. Önceki bölümlerde denizde Isildur'a seslenen kadının annesinin sesi olduğunu da fark etmiş oluyoruz. Güneş ışığından yararlanarak güneyli insanlar orkların bir sonraki saldırısı için hazırlanmaya başlıyor. Gece çöktüğünde ise Arondir'in de dahil olduğu insanlarla orkların arasında geçen bir takım mücadeleyi izliyoruz. Köyde orkları iki alev arasına sıkıştırma sahnesi hoşuma giden bir sahneydi. Biraz önce dediğim gibi köylülerin dövüşmekten çok planlara ve tuzaklara ihtiyacı var. Daha sonra Arondir büyük bir ork ile dövüşmek zorunda kalıyor. Burada da kanlı bir sahne kullanmaktan pek çekinmemişler. Büyük ork tam Arondir'i öldürecekken Bronwyn yardımına koşuyor ve orku öldürüyor. Köye giren tüm orkları yenmeye başaran Güneyli halkı tam sevinecekken fark ediyorlar ki orkların yanında Sauron'un destekçisi olan kendi halklarıyla da savaşmışlar ve asıl tuzağa düşenler kendileri olmuş. Saklandıkları yerden çıkan orklar oklarla birçok Güneyli'yi öldürüyor ve Bronwyn bir ok darbesiyle ağır yaralanıyor. Theo ile Arondir'in Bronwyn'i iyileştirmek için çabaladıkları sahneyi sevdim. Üç karakterin arasında güçlü bir bağ kurulması yönünden güzel bir sahneydi. Kanlı bir sahne kullanmaktan çekinmemeleri de sahneyi daha etkili kılmış. İşin garip tarafı orklar merhametli olsa gerek Bronwyn'i iyileştirsinler diye sağ olsunlar biraz beklemişler. Nümenorlu askerlerin atlarla birlikte yolda olduklarını görüyoruz. Anlayamadığım şey Köyün yerini nasıl biliyorlar? Hadi Sauron'un sembolünden kötülüğün Mordor'da olduğunu öğrendiler. Sonuçta orası güney toprakları ya da Halbrand onlara köyün yerini anlatmış olabilir. Peki ya neden atları ölümüne koşturarak ilerliyorlar? Adar'ın oraya bir savaş düzenlediğini kesin bilmiyorlar. Acaba Galadriel mi olacakları tahmin etti ya da bir şekilde uzaktan iletişim falan mı kurdu diye düşünüyorum. Çünkü Galadriel'in bu tür benzer özellikleri var. Ama bunu bize göstermemeleri veya boşlukları doğru düzgün dolduramamaları senaryoyu çok zayıf göstermiş. Adar ve orklar ise o sırada insanların saklandıkları yere gidiyor ve Adar sonunda kılıcı ele geçiriyor. O sırada Nümenorlu askerler orklara saldırıyor ve burada da bir savaş sahnesi izliyoruz. Bir savaş sahnesi sonunda görebildik ve bence önceki bölümlere göre daha hareketli ve zevkli bir bölüm izlemiş olduk. Belki de önceki bölümde o kadar sıkıldım ki bu bölüm bana güzel gelmiş de olabilir. Artık bilemeyeceğim. Galadriel de her zaman olduğu gibi havalı dövüş hünerlerini kullanmayı çekinmiyor. Bunun yerine şu sahnede Miriel'in yanında durup saldırı stratejileri hakkında konuştukları bir sahne Galadriel'e daha çok yakışırdı. Tabi artık yönetmenler ve senaristler bu tür genç ve savaşçı bir Galadriel'e karar verdiği için artık pek bir şey diyemem. Ama ben savaşçı bir Galadriel'den çok lider ruhlu bir Galadriel'i tercih ederdim. O tür bir Galadriel'i hala sabırla beklemekteyim. Miriel'in miğferi ilginçti ve hiç fena değildi. Ama Elendil'in miğferi için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bence gülünç gözüküyor. Tasarımı yapan her kimse ilginç bir zevk anlayışı var. Daha sonra babasını orkların elinden kurtarmak için Dört Nal'a giden Isildur yerine Halbrand Elendil'i kurtarıyor. Halbrand ile ilgili yaygın teorilerden biri de son ittifak savaşında Isildur'a yardım etmeyip lanetlenen ölülerin ordusunun kralı olduğu. Hatta filmdeki zırh tasarımı ile dizideki zırh tasarımının benzer olduğunu görebiliyoruz. Tabi bu sadece bir benzerlikten ileri gitmeyebilir. En azından Halbrand'ın Sauron olma teorisinden <laughs> daha iyi. Galadriel ise o sırada kılıçla birlikte kaçan Adar'ın peşine düşüyor ve bir kovalamaca başlıyor. Hoşuma giden sahnelerden biri ise Galadriel'in atına elfçe hızlan dediği sahneydi. Bu sahnenin benzerini Yüzüklerin Efendisi Yüzük Kardeşliği'nde Arwen'in olduğu sahnede de görmüştük. Güzel bir gönderme yapmışlar ve Galadriel'in Arwen'in anneannesi olduğunu düşünürsek çok tatlı bir detay eklemek istemişler. Tabi bunlar kitaplarda olan şeyler değil. Frodo'yu atı Asfaloth ile yüzük tayflarından kurtaran Arwen değil. Norolim Asfaloth sözü aslında Glorfindel'e ait ve Glorfindel'in kendisi Frodo'yu kurtarıyor. Seli yaratan da Gandalf ile Elrond. Adaptasyonlarda bu tür değişiklikler zaten kaçınılmaz bir gerçek. Orta dünyada da kadınların erkekler kadar bir yeri yok diye bu tür adımlar atmaya çalışıyorlar ki Orta dünyada kadının yeri yok diyemeyiz. Yani koskoca Halet Reis var. Evreni bilenler bilir. Gerçek bir savaşçı kadındır kendisi evrende. Her ne kadar niyetleri iyi gibi gözükse de evrene farklı bir bakış açısı katmaya çalışsalar da ben bunun yazarlara saygısızlık olduğunu düşünüyorum. O yüzden değişimleri bence az tutmak gerekiyor. Çünkü ben de küçüklüğümden beri kendi evrenimi yazmaktayım. Yazmış olduğum kadın veya erkek bir karakterin özünün veya yerlerinin değiştirilmesini hoş bulabileceğimi pek düşünmüyorum. Sonuçta bu evrenler yıllar verilerek, hatta bir ömür verilerek yazılıyor. Ama işte adaptasyon deyip geçiyoruz. Fazla ciddiye almamak lazım. Kitapların yerini çoğu zaman hiçbir şey tutamıyor. Her neyse, atlarla kovalama sahnesinde Halbrand önden geliyor ve havalı bir sahne ile Adar'ı durdurmaya başarıyor. Tek koluyla kullandığı mızrağı ile atı durdurduğu sahnede Halbrand'ın kolu da kopmaz mıydı acaba diye düşündüm ilk izlediğimde. Gerçekçiliği tartışılır. Onun dışında hoş bir sahneydi. Bu sefer Halbrand'ın gözünü intikam bürüyor ve Adar'ı öldürecekken Galadriel Halbrand'ı durduruyor.
Halbrand, put it down. One cannot satisfy thirst by drinking seawater.
Galadriel'in burada Halbrand'dan daha bilge davranması hoşuma gitti. Deniz suyu susuzluk gidermez lafını da beğendim. Atasözü gibi. Daha sonra Adar'ı ve orkları hapsediyorlar. Tahmin etmiş olduğum gibi Adar gerçekten de Morgoth'un elflerden dönüştürmüş olduğu ilk orklardanmış. Pardon, Uruk. Hatta kan rengi bile orklarınki gibi koyu. Kendisi Sauron'u öldürdüğünü söylüyor ki Sauron'un ölümsüz olduğunu hesaba katarsak bu mümkün değil. Muhtemelen Sauron onu kandırıp kendi planları için kullandı. Bunu ileride Mordor'un yaratılışında da görebiliyoruz. Tam Galadriel olgunlaşmaya başladı derken Galadriel kontrolü kaybediyor ve Adar'ı öldürmeye çalışıyor ve tüm orkları yok edeceğine yemin ediyor.
It would seem I'm not the only elf alive that's been transformed by darkness. Perhaps your search for Morgoth's successor should have ended in your own mirror.
Adar bile Galadriel'in kötülük ve intikam ile dolduğuna dikkat çekiyor. Yani Galadriel şu an tam potansiyelinde değil ve kötülük onu her an hakimiyeti altına alabilir. Tıpkı Saruman gibi. Üçüncü çağda Frodo ona tek yüzüğü teklif ettiğinde bu teklifi geri çeviren Galadriel testi geçtiğini söylemişti. Çünkü Valinor'dan Orta Dünya'ya gelen genç Galadriel'in motivasyonu kendi krallığını kurmaktı. Yani kendisinin yönetebileceği bir güç istiyordu. Üçüncü çağda bu motivasyonun yerini bilgelik aldı ve bu yüzden de güç arayışında olmayan Galadriel tek yüzüğü reddetti. Eğer dizinin amacı gerçekten de Galadriel'i yavaşça olgunlaştırıp buna bağlamaksa bu kabul edilebilir.
Efsanevi bir elf savaşçısı ve Kuzey Orduları kumandanı. Bilge ve zarif Lorien hanımına dönüşmeden çok önce inatçı ve kararlı bir genç olan Galadriel gizlenen kötülüğü avlamayı takıntı haline getirmiştir. Amazon'un amacı da buymuş gibi gözüküyor. Bir de ilgimi çeken şeylerden biri Gil-galad'ın açıklaması oldu. Hem halkı hem de tüm Orta Dünyayı tehdit eden büyük bir sırrı da saklamaktadır. İçimden bir ses sakladığı sır Annatar'ın kendisi olabilir mi diye düşünüyorum. Acaba Annatar çoktandır elflerin arasında ve elfleri kandırmaya mı başladı? Belki de elflerin mitril ihtiyacı Annatar tarafından uydurulmuş bir yalandır. Hatta Lindon'daki ağacı bile Sauron'un kendisi zehirlemiş olabilir. Çünkü Lore'da elflerin mitril ihtiyacı diye bir şey yok. Belki de sezon sonunda Annatar'ı Eregion'lu elflerin arasında görebiliriz. Öyleyse Gil-galad bunu neden saklıyor? Çünkü normalde Annatar kılığındaki Sauron'dan haz etmeyen elflerden biri kendisi. Bu orta dünyayı tehdit eden büyük bir sırrı da ileride öğreniriz herhalde. Bu sefer de Halbrand Adar'ı öldürmesin diye Galadriel'i durduruyor. Bu bölümde en sinir olduğum şey, tamam Adar'dan aldınız sarılmış kılıcı ama içini açıp kimse bakmıyor. Gerçekten de kılıç burada mı diye. Galadriel bakmıyor, Arondir bakmıyor. En son anca Theo açıp bakıyor ve kılıcın orada olmadığını fark ediyor. Tabii o zaman iş işten geçiyor. Daha sonra Halbrand ile Galadriel'in arasındaki diyaloğa da pek anlam veremedim. Neyi hissettiler, ne demek istediler, intikamdan vazgeçip bilgelik yolundaki bir his mi yoksa aşk hissi mi? Umarım ikincisi değildir. Küçük bir detay ama Miriel'i bu sahnede uzun göstermeleri hoşuma gitti. Çünkü Nümenorlular sıradan insanlara göre daha uzun boylular. Nihayet Theo kılıcın aslında orada olmadığını fark ediyor. Başta kılıcın bir morgul hançeri gibi bir şey olduğunu düşünmüştüm ama yanılmışım. Waldreg kılıcı bir anahtar gibi kullanıp suların taşmasına neden oluyor. Bu sular da orkların kazmış olduğu tünellerden geçip Orodruin'i yani Mordor'un hüküm dağını patlatıyor ve güney toprakları karanlığa gömülmeye başlıyor. O sırada Adar'ın hapsedildiği yerden çoktan kaçtığını da görebiliyoruz. Kendi başına mı zincirlerden kurtuldu yoksa birileri mi kurtardı? Orası bir bilmece. Udun'un yani Mordor'un doğuşunu gördüğümüz bu sahneyi ben sevdim. Adar'ın planı olan orkların tünellerini güzel bağladıklarını düşünüyorum. Yine eksikleri olmasına rağmen önceki bölümlere nazaran güzel bir bölüm olmuş. En azından sonunda aksiyon sahneleri izleyebildik ve aksiyon sahneleri gayet keyifliydi. Galadriel bu bölümde bazı sahneler hariç daha oturaklıydı. Aslında hatalardan ders çıkarsalar gerçekten ikinci sezon ile birlikte kaliteli bir dizi olabilir. Yani harika bir dizi berbat edilebiliyorsa kötü başlayan bir dizi de düzeltilebilir. Her şey mümkün.
Umarım senaristler ve bazı yönetmenler kendilerine bir çeki düzen verirler. Ya da temelli Jeff Bezos senaristleri değiştirsin. Hatta bana kalırsa diziyi Peter Jackson'a emanet etseler daha iyi. Hobbit üçlemesi de çok başarılı değildi ama oradaki orta dünya hissiyatını daha çok sevmiştim. Birinci sezonun artık sonlarına yaklaşıyoruz ve sezonun bitmesine sadece 2 bölüm kaldı. Bu sezon bittikten sonra senaryo, yönetmenlik, oyunculuk, sinematografi ve müzik hakkında genel bir inceleme yapmayı da düşünüyorum. 6. bölüm hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Beğendiğiniz ve beğenmediğiniz noktaları, teorilerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Önceki güç yüzükleri inceleme videomu da şuradan izleyebilirsin.